Start Stop Türkiye iki bin on yedi model Peugeot üç yüz bir montajımıza bakıyoruz. Araca yaklaşıyoruz. Kilitlerimiz açıldı. Camda gene aynı şekilde keypad'imiz mevcut. Evet. Kontak anahtarımızın olduğu yerde butonumuz var. Anahtar yanımızda, cebimizde. Frene basıp start'a bastığımızda aracımız direktmen çalışıyor. Ayağımız frendeyken gene aynı şekilde kırm-, ışık kırmızıya döndü. Bir kere bastık, stop ediyor. Yarı kontak açmak istediğimizde bunda, e, aksesuar modu yok. Bir kere bastık. Sadece aç kapa yapıyor bu araçlarda. Bir kere daha bastık. Yarı kontağa geçmiş oldu. Kontak ikinci konum. Tekrar bastığımızda kontağı kapatmış oluyor. Frene basıp tekrar çalıştıralım. Işığımız kırmızıya döndü. Kapattık. Şimdi kontaktan, anahtardan bir çalıştırma gösterelim. Anahtarda bunda da yine aynı şekilde üç saniye buzzer butonuna basılı tutuyoruz. üç kere korna çaldı. Aracımızı çalıştırdı. Stop etmek için bir kere açma tuşuna basıyoruz. Daha sonra üç saniye yine buzzer butonumuzu bastık. Aracımız stop etti.